Kasım ara tatilinin ne zaman başlayacağı öğrencilerin gündeminde yer almaya devam ediyor. Her yıl yılda iki kez hafta sonu ile birlikte toplamda dokuz gün tatil yapan öğrenciler bu yılda ilk ara tatillerini Kasım ayında yapacak. Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayımlanan iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş yılı iş takvimi ile birlikte ara tatil tarihleri belli oldu. Buna göre okullarda ilk ara tatil on bir on beş Kasım iki bin yirmi dört tarihlerinde uygulanacak.